Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yapı kapışması oynayacağız. Pro aile versus Noob aile. Sizce Noob aile mi kazanır yoksa Pro aile mi? Yorumlara yazın. Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz deadpies ailesi. Sizlere güvenmeyi unutmayın. Hadi bakalım videoyu beğenin arkadaşlar. Hızlı olun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün yapı kapışması yapacağız. Burada gördüğünüz gibi mavi kulvar var. Burada turuncu kulvar var. Ve Noob ailesi bize bugün konuk oldu. Merhaba Noob ailesi.
Merhaba abi. Ben sana var ya Noob'u göstereceğim. Sen bekle. Proymuşsun ya, göreceğiz bakalım.
Göreceğiz göreceğiz.
Aşkım ya, sen yaparsın hadi aşkım. Babacığım.
Böyle değişik bir aileler arkadaşlar. Noob ailesi vallahi videolara gelmeye devam etsinler mi, yorumlara yazın. O zaman hadi bakalım arkadaşlar. Bak bakalım bana Noob. Şimdi sen ne? Yani o piti piti yapacağız abi. Kime ne gelirse lav ev ve su ev yapacağız bugün.
Ha, su evi ulan var ya, ben su eve bayılırım ya. <laughs>
Tamam tamam bakacağız, bayılır mısın, ne yaparsın, ayılır mısın artık. Arkadaşlar turuncu yün gelirse lav oluyor, mavi yün gelirse su oluyor. Hadi bakalım o zaman koyalım arkadaşlar şu ikisini de. Evet Noob, ilk ben çekebilir miyim?
Ha, ilk sen mi çekeceksin? İlk ben çekeyim ya. Ne olur, olmaz mı?
He, olur, iyi sen çek.
Yok o zaman ben çekeceğim, sen çek, pardon sen çek.
Noob tam bir noob olduğu için ne dediğini anlaşılmıyor. Neyse ben çekeyim. Aha, bana lav geldi.
Ya abi başlarım böyle işe ya. Nasıl lav geliyor sana, nasıl lav geliyor? Neyse ben de çekeyim, belki başka bir şey gelir. Çekelim bakalım şunu şöyle. He, bakayım. He.
O arkadaşlar Noob'a da su geldi. Hadi Noob git yerine. Git oğlum yerine. Pardon, orası benim yerim.
Lan oğlum sen de benim aklımı karıştırıyorsun. Kafamla mı oynayacaksın lan? Hadi git de yap. Allah Allah, benim sinirimi bozma oğlum, seni yeneceğim görürsün.
Ha, beni yeneceksin mi? Sen mi beni yeneceksin?
He lan ben yeneceğim. Var mı bir diyeceksin? Allah Allah.
Çok garip bir çar arkadaşlar bu noob ya. Vallahi çok garip bir çar yani. Neyse arkadaşlar o zaman evimizi yapmaya başlayalım. Tabii ki ne yapacağız? Noob'a hile yapacağız arkadaşlar. Noob'u trolleyeceğiz.
Lan oğlum ben bunda nasıl su yapacağım ya? Nereye su yapayım? Buraya bunu koysam iyi mi olacak? Ne olacak? He? Aa, olamaz, yüzüyorum.
Acaba Noob nasıl bir şey yapacak onu merak ediyorum. Ama ben şuraya bir hilemi yapıştırayım artık abi, yeter ya. Evet arkadaşlar hazır mısınız? Tam şuraya şu şekilde yapıştır bakalım. Oba geldi. Vallahi geldi arkadaşlar. Tabi hilemiz yaptığımız belli olmasın diye hemen şuraları da arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi e, şey yapalım. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Yazamadık, tamamdır. Şu altını da şöyle taşla kapatalım abi. Hile olduğu belli olmasın arkadaşlar yani. Neyse şurayı da şöyle yaptık. Şurayı da tam olarak şöyle yaptık. Tam da bloğun üstüne gelmişiz bu arada şansa. Abi şu lav eve bak ya. Lav eve bak. Bu nasıl bir lav ev arkadaşlar. Noob burayı görünce kafayı yiyecek abi. Vallahi Noob var ya, şuraya bir girsin ayakları yanmaya başlar arkadaşlar. Lav ev bayağı iyi oldu. Şimdi bu evin içine tabii ki dekorasyon yapacağız arkadaşlar. Dekorasyon şart yani arkadaşlar. Şöyle bir tane buraya her üç blokta bir koysak şundan kafidir bence arkadaşlar. Şöyle üç blok şeklinde tamamdır. Şuraya da üç blok, hop bir iki üç tamamdır, bir iki üç tamamdır. Çok güzel şöyle. Aa burada böyle oluyor ama tamam neyse burada böyle olsun şöyle.
Tamam, üç ve üç ve arkadaşlar şuraya da bir tane koyduk muydu? Tam burası gayet de aydınlık oldu abi. Daha ne yapalım yani. Tabi şuralara da bir tane koysak güzel olur yani. Ee, tamam ya. Bir de arkadaşlar şuraları tabii ki şöyle üç üç şeklinde hop tamamdır. Ee, şuraya da bir tane şöyle yapalım hadi burada. Burada biraz çoğaltalım. Arkadaşlar bence şu an burası gayet mükemmel derecede bir lav ev oldu arkadaşlar. Tabii ki buranın iç dekorasyonu lazım. Şart buraya iç dekorasyon. Acaba Noob ne yapıyor? Ben onu merak ediyorum arkadaşlar. Noob tam bir noob ya.
Lan oğlum bu nasıl su olacak ben anlamadım ya. Neyse dur, en iyisi ben şu çatıya bir tane çıkayım. Ee, bunu buraya mı koyacağım? Bakayım su ev oluyor muymuş? He? He? Ha? Ha? Olmadı. Nasıl olacak ya bu? Nasıl olacak?
Noob ne alemdesin? Hey sana diyorum.
Lan ne var be ne var? Uğraştırma beni kardeşim, ev yapıyorum burada, görmüyor musun?
Görmüyorum Noob. Nasıl göreyim? Önümüzde burada kocaman yani katman kayası var.
Lan tamam varsa var. Bir şey diyeceğim ya. Ben suyu yapamadım. Nasıl yapacağız su ev?
Su evi nasıl mı yapacağız? Sen nasıl yapıyorsun ki?
Lan oğlum ben çatıya su döktüm. Ev su gibi oldu. Her tarafa damladı.
Gerçek su mu? Allah Allah, bu çocuk manyak arkadaşlar. Ben en iyisi Noob'a şöyle yukarıdan bir blok atayım arkadaşlar. Şu su bloğuyla yapsın. Yani bunu bulamamış muhtemelen arkadaşlar. Gidiyor gerçek su kullanıyor bu çocuk, harbi deli ya. Atıyorum yukarıdan.
Tamam at at hadi, bakma bak sakın ama. Bakarsan kafanı kırarım.
Tamam tamam bakmayacağım, attım. Geldi mi?
Geliyor. Ha, ha, geldi, kafama düştü lan.
Kafana mı düştü? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Arkadaşlar noob tam bir noob olduğu için tabii ki biz de onu bu videoda da trolleyeceğiz. Bu evin içine sokacağız ama evin içine sokmadan önce onu güzel bir tuzağa düşüreceğiz. Tamamdır. Şimdi burası arkadaşlar tabii ki ben oturma odasını bu şekil yapacağım diye düşündüm arkadaşlar. Şuraya şöyle bir tane televizyon. Tabii ki gene turuncu temalı bir evimiz olacağı için sonuçta lav değil mi arkadaşlar? Turuncu temalı olsun abi. Ben turuncu temalı severim. Neyse tamamdır. Şunu da şöyle bu, buraya olmadı sanki ama ya. Şöyle mi yapsak? Hop şöyle nasıl oldu? Aynen daha iyi oldu arkadaşlar. Bayağı bir geniş oldu. Neyse e, şöyle şuraya bir tane şu turuncu şeylerimize bir bakalım arkadaşlar. Bize ne lazım? Aa, bize güzel bir halı lazım yani doğrusu. Şöyle halımızı da koyduk muydu? Tamamdı mı arkadaşlar? Akvaryum koyalım mı? Hadi absürt olsun birazcık. Yani sonuçta arkadaşlar tamam lav ev olabilir de akvaryum da koyalım abi, ne olacak? Allah Allah. Neyse şuraları da şöyle yapalım. Tamamdır. Şuradan da şöyle yaptık mıydı şurayı? Tamam, bookshelf koyalım arkadaşlar. Yani kitaplık koyalım şöyle gördüğünüz gibi. Güzel. Şu birazcık kurumuş bitkiler olsun. Sonuçta burada su yok arkadaşlar. Kurumuş bitkiler olur. Bir tane şuraya arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir tane fotoğraf koyacağım şu şekilde. Lav fotoğrafı, değişik bir fotoğraf. Şimdi evimizde arkadaşlar sahte lav inecek. Gördüğünüz gibi şuradan insin arkadaşlar bakın. Şu anda sahte lavımız iniyor. Tam olarak buraya mı inecek peki? Aynen buraya inecek. Yani bu sahte lav arkadaşlar tabii ki can götürmüyor. Sizlere şöyle gösterebilirim bakın.
Bakın gördünüz mü? Yanıyoruz. Güya yanıyoruz ama yalandan yanıyoruz. Gördüğünüz gibi can hiçbir şekilde götürmüyor ve yakmıyor bizi. Bayağı iyi yani. Bunu da böyle dekorasyon olarak buradan damlattık. Arkadaşlar ben bir şey daha düşündüm. Bir tane buraya Lamborghini koyacağım. Hem de turuncu olandan. Şöyle lav eve yakışır bir Lamborghini oldu. Tamamdır, kapılarını kapatalım hemen şöyle. Abi çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar şimdi evimize girelim şöyle. Abi evim evim güzel evim ya. Lav evim de lav evim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi buraya bir tane de ben mutfak yapacağım. Ee, ama şurası ne olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Neyse biz burada ne bulduysak yerleştirelim. Birazcık şundan koyarız. Biraz bundan koyarız. Biraz ondan sonracığıma ım, arkadaşlar ne koysak başka bilemedim ya. Daha yatak odasını falan yapacağız ama vallahi kötü olmadı. Güzel oldu bence. Şöyle yapraklar koyabiliriz arkadaşlar. Şöyle turuncu turuncu. Evimizin etrafını şenlendirsin şöyle abi. Güzelleştirsin ya. Neyse burayı sonra yaparız. Bir tane şuraya gidelim. Buraya tam şu köşeye bir tane mutfak mı yapsam diyorum ya da arkadaşlar burası biraz değişik bir ev oldu ya. Neyse tamam ben bu köşeye bir mutfak yapayım. Güzel bir mutfak şekli. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Tamam. Şimdi buraya bir tane şundan şöyle şöyle. Ondan sonra şöyle şöyle hop tamamdır. Şunu da şöyle yaptık mıydı? Şuradan da şöyle yapalım. Şuradan da şöyle bir dönsün arkadaşlar şurası. Bir tane gördüğünüz gibi havuç koyalım. Şöyle bir tane bıçak seti koyalım arkadaşlar. Ondan sonra bir tane şöyle mikser koyalım. Ondan sonra başka ne koyabiliriz diye düşünüyorum. Bir tane mikrodalga koyalım abi. Sonuçta ev sıcak gerçi de her şey soğumaz yani, her şey sıcak kalır arkadaşlar diye tahmin ediyorum. Tahminlerimce ama olsun biz gene de yapalım. Tamamdır, burası böyle oldu. Şöyle bir tane buraya arkadaşlar güzel bir tane şöyle turuncu bir halı bulsak güzel olur aslında. Aa bu aynen öyle arkadaşlar. Şu halımızı da şöyle serdik miydi? Tamamdır, burası da güzel oldu. Bir tane de arkadaşlar şuraya güzel bir masa sandalye yapalım arkadaşlar ki insanlarımız burada yemek yesin abi.
Ulan bu nasıl ev ya? Böyle ev mi olur abi? Neyse dur dur yapacağım. Çok güzel bir ev yapacağım. Göreceksiniz lan. Ulan beni yenecek adam daha doğmadı lan, doğmadı. Ulan evim de amma güzel oldu ya. Vallahi harbiden güzel oldu. Şuraya da güzel bir tarla yaptık mıydı? Tamam abi, bu iş olur ya. Ulan var ya, benden daha güzel bir ev yapacak var mı bilmiyorum ama benden daha güzel bir ev yapacak yoktur. Heh, şu tarlamızın da etrafını şöyle kapattık mıydı? Tamamdır. Abi güzel oldu ya. Şuraya da bir çit kapısı koyayım. <laughs>
Arkadaşlar tamamdır. Gördüğünüz gibi bu sandalyeyi masayı kullanacağım. Şöyle yapalım. Tamamdır. Bir tane de buraya sandalye bulalım şöyle güzel. Aynen şunlar iyi. Bak bar sandalyesi arkadaşlar. Ben bunları severim abi. Neyse buraya güzel bir ziyafet şekli yapalım arkadaşlar. Şuradan şunu ver, şunu ver, şunu ver, şunu ver, bunu ver, bunu ver. Tamamdır arkadaşlar. Çok güzel olacak. Vallahi var ya ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bu yapı kapışmasının kralı belli belli. Ama tabii ki hile yaptık. Ama söylemeyin arkadaşlar. Noob'a yorumlarda yazarsanız küserim vallahi. Haberiniz olsun. Videoyu da beğenin arkadaşlar. Noob'u daha çok videolarda görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Tamamdır. Şuraya da bir tane şöyle bitkiler koyalım arkadaşlar. Hangisinden koysam? Evet, kırmızıdan koyalım arkadaşlar. Şöyle bir tane buraya, Bir tane de şuraya olacak şekilde. Tamamdır. Ortaya da bir tane şöyle yapalım. Bir masa koyalım arkadaşlar şöyle. Nasıl bir masa olsun? Aa, şöyle bir masa olsun. Ve bu masada da arkadaşlar bir tane daha akvaryumumuz olsun şöyle. Ama tabii ki yuvarlak olandan. Ve birazcık çiçek koyalım. Şöyle şöyle yaptık mıydı? Tamam abi, bu ev var ya mükemmel oldu. Tabii ki güzel bir şuraya şaka yapalım. Tamamdır. Noob'u buraya düşürelim arkadaşlar. Noob'u buraya düşürelim abi. Noob burada kalsın, tamam mı? Noob'a sakın söylemeyin yorumlarda. Troll yapacağımı da söylemeyin arkadaşlar ki yani Noob'u buraya güzel bir şekilde trolleyelim yani arkadaşlar. Öyle istemez misiniz siz de? Evet, sihirli bloklarımızı koyuyoruz. Bunlar nasıl sihirli bloklar derseniz, ha, şöyle bir sihirli bloklar arkadaşlar. Gördünüz mü bak. Hoppa, burası lav gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hem de gördüğünüz gibi can götüren lavdan. Tabii ki burada aşağı düşecek. Hadi burada da suya düşsün. Fakir o kadar da şey yapmayalım. Fakir diyorum ya, noob'u. Fakir nereden çıktı arkadaşlar? Neyse. Şöyle noob'u o kadar da yakmayalım yani. Neyse tamam, güzel. Burada güzel bir tuzak var bak. Burası hiçbir şekilde ayıkılmaz arkadaşlar. Yani açtı kapıyı, şöyle girdi, hop tak düştü gördüğünüz gibi. Hop buradan sonra da suya. Tamamdır, süper. Arkadaşlar oturma odamız da bu şekilde. Yani buraya başka ne koyabiliriz diye düşündüm. Benim aklıma şöyle bir piyano geldi arkadaşlar. Şöyle bir piyano koyabiliriz buraya. Sonra bir tane piyano benci koyalım arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Ondan sonra garden. Gene bitkilerden koyabiliriz şöyle. Arkadaşlar ne koyacağımı şaşırdım ya vallahi. Şundan bir tane de şöyle sandalye mi koysak? Güzel duruyordu arkadaşlar da neyse. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Tamamdır. Bir tane daha şuraya bir tane şöyle koltuk koyalım arkadaşlar. Aynen öyle. Burada da şöyle ısınma yeri arkadaşlar şurası da. Arkadaşlar ben kendime, yani kendime dediğim, bakın şimdi şöyle diyeyim size. Bir tane şuraya bu arada böyle bir ateş koyacağım arkadaşlar, yerde yanan. Ve gördüğünüz gibi bu eve girenlerin sahip olabileceği bir tane şuradan şunu alalım arkadaşlar. Stand koyalım bir de şuraya. Tamamdır. Şuraya da, hatta şuraya da şunları şu şekilde koyalım arkadaşlar. Evet abi zırha bak ya. Lav zırhı gibi oldu. Harbi felaket bir zırh oldu arkadaşlar. Burası da güzel. Tamam ya, ben beğendim, ev gayet hoş oldu. Şimdi yukarı kata çıkalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Yatak odamızı ayarlayalım. Yani şuradan şurasını iptal ediyorum. Sadece burayı kullansak yeterli bizim için diye düşündüm. Şöyle burayı kapatalım arkadaşlar. Aynen, yatağı da buraya koyarız. Acaba Noob ne yaptı onu merak ediyorum arkadaşlar. Vallahi Noob'un ne yaptığını gerçekten merak ediyorum doğrusu. Çünkü Noob arkadaşlar sonuçta ne yapabilir diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar belli de olmaz. Öyle de demeyelim yani. Tamam, şöyle birazcık şuraya tabii ki gene şuraya şey, bir tane şuraya bir saat koyalım arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Sonra birazcık arkadaşlar şuraya bir tane şundan, sonra bir tane şöyle, aynen birazcık şundan koyalım. Bir ya pardon bundan koyalım. Bir tane de şundan koyalım arkadaşlar. Şöyle yaptık mıydı? Tamam, bir tane de buraya güzel bir bilgisayar şekli yapacağım arkadaşlar. İzleyin şimdi abi bak. Bak nasıl bir bilgisayar derseniz direkt şöyle hazır bir setup koyacağım. Tamamdır. Şöyle yapalım. Şurayı da şöyle yaptık. Bunu da koyduk.
Birazcık da şuraya halı mı koysak, ne yapsak arkadaş? Şöyle bir tane de halı koyalım arkadaşlar. Böyle değil de şöyle koyalım. Tamam, burası da çok güzel oldu valla. Noob'u burada da bir troll mü beklese? Vallahi bir troll beklesin burada da Noob arkadaşlar. Korkutalım Noob'u. Evet, nasıl bir troll yapacaksın derseniz arkadaşlar sizlere göstereyim hemen DeadPies ailesi. Gördüğünüz gibi bunu buraya koyuyoruz. Abi bu ne, gözünü seveyim. Buradan noob çıksa var ya altına kaçırır arkadaşlar. Şuna bakın. Ve bu gördüğünüz gibi siz nereye dönerseniz dönün size bakıyor. Her türlü yani. Bakın şuradan mesela bakalım. Bak hala bana bakıyor arkadaşlar. Çok korkutucu bir şey. Abi gerçekten korkutucu duruyor yani. Noob bundan bence bayağı bir korkacaktır diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım, evimiz bence hazır ya.
Ulan var ya evim harbiden fena oldu ya. Şu koyunlarıma bak. Anam şu koyunlara bak, koyuncuk. Koyuncuk merhaba. <laughs> Şunların tiplerine bak, yerim lan ben sizi. Siz bana süt mü vereceksiniz bakayım? He, süt mü vereceksiniz siz lan? Ha, neyse ben evime gidiyorum, görüşürüz. Ulan var ya evim evim güzel evim, sudan da ev mi olurmuş? Neyse benim de evim bitti valla. Lan benim bitti oğlum. Senin bitti mi?
Bitti bitti, benim de bitti. Açalım mı o zaman paravanı?
Aç ulan aç da bir tane gerçek bir ev gör lan. Ulan benim evim felaket lan. Aç şu paravanı hadi.
Tamam açıyorum be. Sakin ol. Allah Allah. Hı? Bu mu lan evi? <laughs> Arkadaşlar bu ne?
Lan sen bunu nasıl yaptın oğlum? Bu ne lan böyle? Anam Ferrari var burada, Ferrari.
Ferrari değil o, Lamborghini bir kere. Nereye gidiyorsun hey?
He, ben gidiyorum, görüşürüz kardeş. Şu arabanın bir tozunu attıralım bakalım. Ha, bas gaza.
Lan! Lan oğlum nereye gidiyorsun? Dur dedim sana. Bak bak deliye bak arkadaşlar, ne yapıyor bu? Lan oğlum ne yapıyorsun? Lan dur.
Vallahi taklattım galiba. İndim indim. Tamam iyiyim, sıkıntı yok. Geliyorum.
Gel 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 gel. Arkadaşlar arabayı te bak nereye çıkardı. Şuna zıplaya zıplaya geliyor.
He zıplarım, gel sana evimi gezdireyim oğlum. Lan sen bu evi nasıl yaptın lan? Doğruyu söyle oğlum bak. Bak doğruyu söyle.
Tamam söyleyeceğim, gel sen gel. Allah Allah, buraya çiftlik kurmuş adama bak ya. Ev yap dedik çiftlik yapmış. Aa koyunun biri kaçıyor. Neyse tamam girdi. Eve bak arkadaşlar, fena değil yani. Bir noob'un yapabileceğine göre iyiymiş. Abi burada da sular var valla. Bu ne bakayım? Bir tane elmas, dört tane altın, bir sürü kömür. Bunları mı çıkarabildin?
Hey lan ne yapayım, hep kömür buluyorum. Her tarafta kömür var, ne yapayım, elmas bulamadım.
Neyse tamam, bir gün bulursun, gel. Gel ben sana evimi gezdireyim asıl noob. Gel oğlum ya.
Gezdir abi gezdir. Hani bakalım ne varmış bu evde, bakayım bir tane şöyle. He, bakayım mı? Gidiyorum eve.
Gir gir. Gir gir sen gir. Önden buyurun bakalım Noob Bey. <laughs> Noob ne oldu lan? Yandı gitti. Aa Noob iyi misin oğlum, iyi misin?
Lan bana bir daha böyle şaka yaparsan seni öldürürüm, duydun mu lan beni? Ulan bak bana yapma böyle şaka kardeşim. Düzelt şu evi, hadi gireyim.
Tamam tamam ya, düzeltiyorum. Gir hadi gir. Tamam Allah Allah, hadi geçebilirsin, buyurun geçin. Tamamdır.
Heh tamam şimdi bakayım bu odada ne var lan böyle? Vay akvaryum falan var, güzelmiş lan bu akvaryum, balıkçıklar.
Bana versene bu balığı.
Yok sana veremem o balığı. Kusura bakma kardeşim. Kusura bakma. Bak burada zırh var ama sakın dokunayım deme. Elin yanar.
Yok ya elim mi yanar anne anne.
He elin yanar. Bak yapma oğlum.
Ha, yandım anam yandım. Harbiden yandım lan.
Yanarsın tabii. Yanarsın. Hadi Noob yukarı çıkalım gel. Gel yukarıda bekliyorum seni. Gel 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 çabuk gel.
Tamam tamam geliyorum. Ha, geleyim geleyim geliyorum. Ha, ha, Allah kaç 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 bu ne lan bu ne?
Ne oldu lan Noob? Neredesin Noob? Arkadaşlar şu an bizi göremiyor. Neyse dışarıdan girelim şöyle. Ne oldu oğlum?
Lan oğlum senin yukarıda hayalet var lan git de bir bak. Ben bakamam vallahi bir daha git de bir bak hani git git git.
Tamam gideyim de bir bakayım hadi. Allah Allah hayalet mi varmış ya? <laughs> Arkadaşlar tabii bilmiyor ki bunu ben koyuyorum. Şuraya da bir tane şöyle arkasına koysak şöyle çaktırma. Noob arkanda hayalet var.
Anam kaç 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 kaç.
Lan oğlum uçtu lan adam. Arkadaşlar vallahi böyleydi videomuzda. Noob daha çok videolarda gelsin yorumlara yazın. O zaman artık videomuzun sonuna gelelim. Ve en güzel ev hangisi yorumlara yazın. Yani beğendiğiniz evi yorumlara yazın arkadaşlar. Lav ev mi beğendiniz yoksa su evi mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Sağda solda çıkan iki tane süper videoya tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağda ve solda iki tane süper video var. O iki videoya tıklayarak diğer de videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Sağda solda çıkan iki tane süper videoya tıklayın ve ortadan kanalıma abone olun. Bay bay.